Evet, merhaba arkadaşlar. Çekim ekleriyle devam ediyoruz. Sözcüğün yapısına geçtik. Yapısında arkadaşlar ekler ve sözcük yapısını göreceğiz. İlk baş eklerden arkadaşlar çekim eklerini göreceğiz. Ondan sonra yapım eklerini ve sözcüğün yapısıyla videolarımızı bitiriyoruz. Çekim ekleri, çekim ekleri ile ilgili etkinlikler, yapım ekleri, yapım ekleri ile ilgili etkinlikler ve sözcüğün yapısı ve yapısıyla alakalı etkinlikler yapacağız. Bu geriye kalan videolarımızda. Şimdi çekim ekleri. Ekler ve özelliklerine geçtiğimizde ek ne demek? Bir sözcüğün köküne ya da gövdesine gelerek sözcüğün yeni bir anlam kazanmasına ya da cümlede farklı işlevlerde kullanılmasına yardımcı olan dil birlikleridir. Türetme ve çekim sırasında sözcük köklerinde değişme olmaz arkadaşlar. Türkçe'de böyle bir durum var. Ekler köklerden sonra gelir ve mi soru eki dışında kullandığı sözcüğe bitişik olarak yazılır. Eklerin tek başına anlamları yoktur. Yani ekler tek başına kullanılamaz. Ekler ya yeni anlam türetir ya da sözcüğe kişi, zaman, yer, yön, hal ve çoğulluk ve benzeri açılardan görevler yükler. Yapım ekleri üzerine çekim ekleri gelebilir ama çekim ekleri üzerine yapım ekleri genellikle gelmez. İstisnaları da vardır. Ekleri biz bir sözcüğün anlamını değiştiren ya da türünü değiştiren yapım ekleri, anlamını ve türünü değiştirmeyip sadece uzatıp çekmeye yarayan, anlam değişikliğine uğraşmayan ekler olarak çekim ekleri diye iki gruba ayıracağız. Şimdi çekim eklerine baktığımızda sözcüklerin farklı görevlerde kullanılmasını sağlayan ve eklendiği sözcüklerle diğer sözcükler arasında bağ kurduran, sözcüklerin hal, sayı, zaman ve kişi yönünden belirten eklerdir çekim ekleri. Çekim ekleri sözcüğün anlamını değiştirmeyen, burası çok önemli. Sözcüğün anlamını değiştirmiyor bu ekler arkadaşlar. Sözcüğe görev yükleyen ve hiçbir zaman sözcükten sözcük türetmeyen eklerdir. Yani türetilmiş sözcükler değil. Sözcükten sözcük türetemezsin. Sözcüğün anlamını da değiştiremezsin. Sadece o sözcüğü çekip uzatırsın. Çekim ekleri isimlere ve fiillere gelen ekler olmak üzere iki gruba ayrılır. Ki biz çekim eklerini şu tabloda gördüğümüz gibi nasıl göreceğiz gençler? İsim çekim ekleri ve yapım ekleri olarak göreceğiz. Fiil çekim ekleri olarak göreceğiz. Bakın isim çekim eklerini şöyle göstereyim size. İsim çekim eklerini arkadaşlar biz şöyle baktığımızda yani kökü isim olanlara gelenler, kökü isim olanlara gelecek isim çekim ekleri. Kökü fiil olanlara gelen çekim ekleri de fiile gelecek. Fiil çekim ekleri. Hal durum ekleri diye diyeceğiz arkadaşlar. Tamlayan eklerini göstereceğiz. İyelik eklerini göstereceğiz. Çokluk ekleri arkadaşlar isim çekim ekidir. Eşitlik eki isimlere gelir. Vasıta eki isimlere gelir.
Arkadaşlar soru eki, soru eki isimlere gelir ve bildirme eki de arkadaşlar yine isim çekim ekidir. Fiil çekim ekleri ise arkadaşlar kip ekidir. Kişi ekleridir. Ek fiil eklerinin arkadaşlar yine fiil çekim eki, soru eki olarak da fiillere gelen arkadaşlar hem isimlere gelen hem fiillere gelen soru ekleri vardır. Hem isim hem fiillere gelen arkadaşlar ek fiil ekleri de vardır. Yani şuraya fiil çekim, isim çekim eklerini olarak da ek fiil ekini buraya de koyabiliriz. Yani soru ekleri hem isimlere gelir hem fiillere gelir. Soru ekleri ve ek fiil ekleri hem isimlere hem fiillere gelir. Yani bunların ayırt edici bir özelliği yoktur. Ama bunları isim olarak hangi ekler olduğunu, isimlere gelip ne ne görevlerde bulunduğunu, fiillere gelip fiillerle ilgili anlam ve görevlerine bakmamız gerekiyor tek tek. Bunlar kesinlikle soru olarak soruluyor gençler. Baktığımızda isim çekim eklerine isimlerin veya isim soyu sözcüklerinin sonuna gelerek onların diğer isimlere, edatlara, fiillere bağlayan cümle içinde görevlerini belirleyen, ait oldukları kişileri belirten ve isimlerin çeşitli durumlarını belirten eklere isim çekim eki diyoruz. İsim çekim ekleri yani sözcük yeni sözcük türetmez. Dikkat edin. İsim çekim ekleri eklendiği sözcüğün temel anlamında herhangi bir değişiklik de yapmaz. Yeni sözcük türetmiyor ve temel anlamda değişiklik yapmıyor. Baktığımızda altı çizili sözcüklerden sadece çekim eki almış olanların başına tik koyunuz demiş. Bakın kişi, kişi sözcüğünün kökü, kişinin sözcüğünün köküne baktığınızda kişi, kişi, kişinin. Kişi, kişinin anlamı değişmiş mi? Hayır. O zaman sadece çekim eki almıştır. Bir numara. Tiki yapıştırdım. İkiye baktığımızda kitabın ilerleyen sayfalarında bu konuyla ilgili çok ilginç bir cümlelere, cümle, cümleler, cümleler. Yani cümle, cümleler derken arkadaşlar sözcüğün anlamını değiştirmemiş. Yine sadece çekim eki almıştır. Ferit Ötgü'nün ön söz yerine yer kelimesine bakıyorum. Kökü kökü yer, yerden yeri, yerine, yerine. Yani sözcüğün yine anlamını değiştirmemiş, çekim eki almıştır. Dörde baktığımızda dünya, dünya kök, dünyaya yine dünyanın anlamı değiştirmedi. Sadece çekim eki almıştır. Arkadaşlar sözcükler dediğimizde işte sözden sözcük. Bakın söz başka bir şey. Sözden sözcük kelime olmuş artık. Anlamını değiştirmiştir. İşte burası sadece yapım eki. Ler de çekim ekidir arkadaşlar. Çünkü sözcüğün anlamını değiştirmiyor. Sözcük ya da sözcükler sözcüğün anlamını değiştirmez. Ama sözden sözcük sözcüğün anlamını değiştirir. Hem yapım eki hem çekim eki almıştır. O yüzden 5 numaralı cümleye tik işareti atamam. Çarpı diyorum. Sadece çekim eki alanlar 1, 2, 3, 4. Peki neydi bu isim çekim ekleri arkadaşlar? Birincisi ne demiştik? Hal ekleri demiştik değil mi? Evet, hal ekleri.
İsimleri isimlere, fiillere, ilgeçlere bağlayan, diğer sözcüklerle ilişki kurarak isimlerin cümlede görev kazanması sağlayan eklerdir. Hal eklerinin diğeri ki arkadaşlar durum ekleridir. Durum isimlere gelir, unutmayın. Evet, yaklaşma yönelme durumu vardır arkadaşlar. İşte bu ek arkadaşlar yaklaşma yönelme hali A, E2'dir. Ama isimlere gelecek, dikkat edin. Yaklaşma durum eki A, E'dir. Yaklaşma durumun ismi E hali de denir. Yaklaşma halinde ismin belirttiği kavrama yöneliş, dönme, yaklaşma ve ulaşma söz konusudur. Mesela yolcular yarım saat önce uçağa bindi. Bakın uçağa yaklaştı, uçağa binmişler. Uçaktan uçağa. Tren istasyona ulaşmış, yani istasyona yaklaşmış. Bakın yaklaşma ve yönelme dediğimiz istasyona. İstasyon ve uçak kelimeleri de isim olduğu için sıkıntı yok. Elindeki paketler masaya bıraktı. Nereye bıraktı? Masaya. Bakın yaklaşma, yönelme. Yönelme ya da yaklaşma. Yaklaşma durumu kimi zaman farklı anlam ilgileri kurar ve ikileme yapar. Örneğin akşama dayımlar bize gelecek dediğim zaman ne zaman? Akşama, bu zaman anlamı katmıştır. Ama yine de akşamdan akşama yine arkadaşlar yaklaşma halidir. Farklı anlam ilgileri de kurabiliyor gördüğünüz gibi. Devam ediyorum yaklaşma haline, yönelme haline. Pencere kenarındaki masa size ayrıldı. Evet. Masa size ayrıldı. Yani size ait, size ait ayrıldı. Aitlik anlamı katmış. Ders çalışmaya kütüphaneye gitti. Dediğim zaman arkadaşlar amaç anlamı katan bir yaklaşma hali var. Ders çalışmak için gitti. A, E2. Veliler sizinle yüz yüze görüşmek istiyor dediğim zaman nasıl yüz yüze, yüz isim olduğu için buradaki AE de ikileme görevinde kullanılmış ve AE de yaklaşma halidir. Evet. Yine kutumuza bakalım. ODTÜ kutusu diyelim. ODTÜ kutusundaki uyarı ne diyor acaba yönelme hali ile ilgili? Yaklaşma durumu ekini AE, zarf fiil eki olan AE, istek kipi eki olan AE ve isimden isim yapma ekleriyle karıştırmamak gerekiyor. Yani yaklaşma ve yönelme durumu eki neydi? AE'ydi. Bu AE ekini AE zarf fiil ekiyle, AE istek kipiyle, AE isimden isim yapma ekleriyle karıştırmamak gerekiyor. İşte burada önemli olan kısım burası. Saat 9'u çeyrek geçe iskelede olmalısınız dediğim zaman ne zaman olmalısınız? Saat 9'u çeyrek geçe. Burası zaman zarfıdır. Geçmekten geçe, işte burası da arkadaşlar zarf fiil ekidir. Çünkü zarf görevinde zarf fiil eki. Bunu yaklaşma fiil olamaz. Çünkü zaten kökü geçmekten gelir. Geçmekten gece. Zarf fiil yapım ekidir. Sinemaya ben de sizinle geleyim dediğim zaman geleyim fiildir arkadaşlar. Bakın yine gelmek ve geçmek gibi.
Gelmekten geleyim. Yönelme hal eki olamaz ki. Neden? Yönelme hal ekleri isme gelir. Gelmekten geleyim. Yüklemde kullanılan AE istek kipidir arkadaşlar. Tamam. Çocuğun sıcaktan bir anda burnu kanadı. Bu da arkadaşlar yine yüklemdedir arkadaşlar. Dikkat edin. Kandan kanamak bu yapım ekidir. Yani isimden fiil yapan ektir değil mi arkadaşlar? Kan başka bir şey, kanamak başka bir şey. Bu da yapım ekidir. Yani bu üç sözcükte dikkat ederseniz birisinde zarf fiil eki, birisinde istek kipi, birisi de isimden fiil yapan yapım eki oldu. Yani her AE'ye de sakın yönelme ve yaklaşma hali diye atlamayın. Bir, yaklaşma ve yönelme hali olması için sözcüğün yükleminde olmaması lazım. Cümlenin yükleminde olanlar ya istek kipi ya da yapım eki oluyor. İkincisi isme gelmesi lazım. Yani geçmek, gelmek gibi fiillere gelenler farklı görevlerde bulunuyor. Zaman anlamı katarsa zarf fiil, yüklemde kullanılıp istek anlamı katarsa istek kipi görevinde oluyor. Bu kısım önemliydi. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar AE ekine. Peki belirtme, yükleme ve gösterme hal ekimiz var bir de. Belirtme, yükleme ve gösterme durumumuz var. İsme belirlilik anlamı kazandırır. Bu ek alan sözcük benzerleri arasında belirli hale gelir. Ayrıca belirtme durumu eki ismi kendinden sonraki fiile bağlar ve ismin o fiilin etkisi altında bulunduğunu gösterir. Belirtme durum eki I, I, U, Ü'dür arkadaşlar. Belirtme durum ekini alan isimler genellikle belirtili nesnedir. Genelde. Evi sanırım bir hafta önce kiraladılar. Neyi kiraladılar? Evi kiraladılar. Bakın belirtili nesnede I, I. Bence odayı fıstık yeşiline boyayın. Neyi boyayın? Odayı boyayın. I, I. Tepeyi aşınca bizim köyü görürüz. Neyi aşınca görürüz? Tepeyi aşınca tepeyi ve köyündeki I, I ekleri, belirtme hal ekleri. Çocuğun ateşi çıkınca niye doktoru çağırmadınız? Neyi de çağırmadınız? Doktoru. Bakın şuna belirtme hal eki demiş ama buna dememiş. Şimdi bakın bu kısım önemli. Her I, I, U ekini de belirtme hal eki olarak görmeyeceksiniz. Eğer başına benim, senin, onun geliyorsa ya da tamlama kurduysa ne gibi? Çocuğun ateşi isim tamlamasını tamlayan tamlamaları izleyin arkadaşlar, tekrar edin. Burada bunu karıştırmamak adına tamlamalarda da bahsetmiştim. Çocuğun ateşi dediğim zaman işte burası tamlayan, burası da tamlanan eki, yani burası iyelik ekidir. Ama şu doktoru kelimesinde herhangi bir isim tamlaması kurmadığı için de doktorundaki I, I de belirtme hal ekidir. Peki yüzü aşkın insan meydanda toplanmıştı. Yüzü aşkın derken buradaki belirtme hal eki, bir yolcu otobüsü 15 dakika bekletti. Neyi bekletti? Otobüsü belirtme hal ekidir arkadaşlar. Şimdi belirtme hal eki almış kullanılmış cümleleri işaretleyelim. Dedem her insan ayrı bir dünyadır der. Her insan ayrı bir dünyadır der. Burada herhangi bir belirtme hal eki durum yok. Peki çocuk ağlaya ağlaya odadan çıktı. Yok arkadaşlar değil mi? I, I, U, Ü.
Öğleden sonra bilgisayar tamircisine, bakın tamircisi, bilgisayar tamircisi, buradaki iyilik eki gördünüz mü? Buradaki nedir arkadaşlar? Bilgisayarın tamircisi iyilik ekidir. Yani buradaki de belirtme durum eki diyemem. Manzaranın güzelliğine hayran kaldım. Manzaranın güzelliği derken manzaranın güzelliği ilgi ve iyilik eki. Yine iyilik ekidir arkadaşlar. Belirtme durum eki olmaz. Dikkat edin I, I, U eklerine. Önümüzdeki hafta İtalya'ya gidecek. Yani bu da yok değil mi? Sıcacık bir yatakta uyumayalı aylar olmuştu. I, I, U eki göremiyorum. Buradaki alı eli eki arkadaşlar. Zarf fiil eki. Küçük kardeşim sevimli kediyi eve götürmek istedi. Neyi istedi? Sevimli kediyi eve götürmekten kediden kediyi. İşte burada bir isim tanımlaması olmadığı için buradaki I, I nedir arkadaşlar? Belirtme hal ekidir. Belirtme hal eki olanları işaretleyin demişti. Evet arkadaşlar şurası var. 7. cümle var. Peki 8 tanışıyor muyuz? Sizi bir yerlerden hatırlıyor gibiyim. Kimi? Sizi herhangi bir tamlama kurmadığı için beni, seni, sizi gibi kelimelerde de ne var arkadaşlar? Belirtme hal eki var. Herhangi bir sıkıntımız yok. 7 ve 8'de belirtme hal eki var. Peki 4'ten iyi olmadığı iyilik eki olduğu için, 3'te de iyilik eki olmadığı için diğerlerinde de zaten I, I, U eki bulunmuyor. Belirtme, diğer adı unutmayın yükleme ve gösterme durumu diyoruz. Peki diğer hal ekine geçelim. Bulunma kalma durumu arkadaşlar. Bulunma kalma durumu fiilin kendi içinde üzerinde oluştuğunu belirten, eklendiği ismi fiile bağlayan ismin girdiği durumdur. Bulunma durumunun ekleri da, d sertleşirse ta, t şeklindedir. Çoğunlukla eylemin gerçekleştiği yeri gösterir. Mesela yıllardır bahçeli bir evde yaşıyorlar. Bulunma durumu değil mi? Nerede yaşıyorlar? Bahçeli bir evde. Ağaçta bir kuş yuvası gördüm. Nerede? Ağaçta. Bakın. Genellikle dolaylı tümleç görevinde. Dün akşam sinemada elektrikler kesildi. Nerede? Sinemada. Tade ve köklerine bakarsanız ev, ağaç, sinema hep isim. Yani hal eklerinin hepsi isme geliyor arkadaşlar. Bulunma durumu kimi zaman farklı anlam ilgileri kurar, ikileme yapar. Müzikseverler sanatçıyı ayakta alkışladı. Mesela nasıl alkışladı? Ayakta. Bakın mı? Durum zarfı görevinde. Senin bahsettiğin şarkıyı radyoda dinledim. Nerede dinledim? Radyoda dinledim. Araç anlamı katmış, durum anlamı katmış. Kimin suçlu olduğu yakında ortaya çıkar. Ne zaman? Yakında zaman anlamı katmış ama daha de yine bulunma hal ekidir arkadaşlar burada. Kazancımızın %20'sini vermeye hazırım. Oran değil mi arkadaşlar? Oran %20'sini derken 100 kelimesi isimdir. %20 derken yine bir belirtme hal eki. Elde avuçta ne varsa birkaç yıl içinde yiyip bitirdiler. İkileme görevinde değil mi? Elde avuçta derken elde ve avuçta. Peki sözünde durmadı mavi gökler. Birleşik fiil içinde değil mi? Sözünde durmamak gördüğünüz gibi birleşik fiil içinde kullanılıyor. Yani bulunma durum ekini de dikkat edin arkadaşlar. Ama isimlere geldiğini görüyoruz. Peki ODTÜ kutumuz ne diyor? Her hal ekinde bir kutumuz var. Dikkat edin. ODTÜ kutusu ne diyor?
Bakalım ne diyor? Bulunma durum eki zaman anlamındaki isimlere geldiğinde isim zarf tümleci görevini yükler. Ne zaman sorusuna cevap verir. Baharda bütün doğa bir gelin gibi süslenir. Ne zaman? Baharda zarf tümleci görevindedir. Yani illa dolaylı tümleç olacak diye bir şey yok. Da, de, dan, den ekini alacak. İstanbul 1453'te fethedildi. Ne zaman? 1453'te zarf tümlecidir ama yine burada ta, t'yi bulunma hal eki olarak alabiliriz. Bir de yapım eki işlevi üstlenerek bir ismi niteleyici görevde bulunabilir. Dikkat edin arkadaşlar, artık bulunma hal eki değildir, yapım eki işlevi üstlenir. Nasıl öğrenci, gözde öğrenci dediğim zaman buradaki da, de arkadaşlar sakın bulunma hal eki, çekim eki demeyin, yapım ekidir. Çünkü göz isimdi. Gözde öğrenci dediğim zaman gözde olmak, öğrencinin ön planda olması demek. Öneminin artması demek. İşte bu yapım ekidir arkadaşlar. Buradaki da, de yapım eki olduğu için sakın bulunma durum eki demeyin. Sözde Kızlar romanı, nasıl kızlar? Sözde kızlar dediğim zaman işte arkadaşlar buradaki sözdeki da, de yine nedir arkadaşlar? Sözden sözde kızlar yapım eki görevindedir. Bir yapım eki görevinde olan da, de'lere dikkat ederseniz sıfat görevindedir. Yani niteleyici görevdedir. Bir ismi niteler. Nasıl öğrenci? Gözde öğrenci. Nasıl kızlar? Sözde kızlar derken burada yapım eki görevinde gördük. Ama şu yukarıdaki örneklerde dikkat ederseniz zarf tümleci görevinde ama yine bulunma durum eki dedik. Peki başka? Başka gençler şöyle baktığımızda ayrılma çıkma durum ekimiz var. Ayrılma çıkma durum ekine şöyle bir bakarsak ayrılma çıkma ekimizde biliyorsunuz ki ayrılma durumunun ekleri dan den ya da sertleşirse tan ten şeklindedir. Ayrılma durumu çoğunlukla fiilin çıkıp uzaklaştığı yeri gösterir. Bir leylek yavrusu yuvasından düşmüş. Nereden? Yuvasından. Yolcular otobüsten biraz sonra inecekler. Nereden inecekler? Otobüsten ayrılacaklar, inecekler. Ayrılma, çıkma. Bakın. Zeynep kardeşiyle sinemadan geliyor. Nereden geliyor? Sinemadan, dan, den. Peki ayrılma durum eki kimi zaman farklı zaman, kimi zaman farklı anlam ilgileri kurar, ikileme yapar. Hani diğerleri gibi sisten hiçbir yer görünmüyordu. Niçin? Sisten yani sebep anlamı katmış. Bütün eşyalarını akşamdan hazırladığı zaman anlamı katmış değil mi? Ama ayrılma durum ekidir. Yöneticiler gelişmeleri yakından takip ediyor. Nasıl takip ediyor? Yakından durum anlamı katan bir ayrılma hal eki var ama sonuçta hepsi isimlere geldiği için ayrılma ve çıkma durum eki olarak geçer gençler. Peki devam ediyorum. Bu sandalyede koltuktan rahattı. Bakın karşılaştırma anlamı katan bir ayrılma durum eki. Bu ürünler topraktan üretiliyor. Nasıl üretiliyor? Topraktan ham madde anlamı katmış. Dersten sonra görüşürüz. İlgeç grubu var değil mi? Dan sonra, den önce, senden önce, senden sonra derken yine ilgeç edat grubuyla birleşmiş. Edatla birleşip bir edat grubu oluşturmuş. Onun hayatı baştan başa gösterişti. Nasıl gösteriş? Baştan başa derken ikileme görevinde bir ayrılma durum eki var. Allah kimseyi elden ayaktan düşürmesin derken deyim içerisinde elden ve ayaktan deyim içinde kullanılan bir ayrılma durum eki var. Peki ODTÜ kutusu ne diyor ayrılma durum ekinde? Bakalım. ODTÜ kutusu.
ODTÜ kutusu diyor ki ayırma durum ekini alan sözcük kimi zaman yapım eki işlevinde kullanılır. Bu durumda sözcük sıfat ya da zarf görevi üstlenir. Yani sıradan insanlar nasıl insanlar, sıra isimken bakın burası sıradan insanlar sıfat oldu. Sıradan insan farklı bir şey değil mi? Sıradan sıfat görevinde, yani buradaki danden eki nedir? Yapım ekidir, ayırma durum eki değil. Benim yanım bir daha sudan bahaneler. Nasıl bahaneler? Sudan bahaneler arkadaşlar. Bahane isim, sudan isimdi. Bakın su isimdi. Danden eki ile sözcüğün hem anlamı hem türü değişti. Yani yapım eki aldı. Danden yapım ekidir. Ayrılma durum eki değil. Candan bir dost. Nasıl dost? Candan bir dost. Sıfat görevindedir. Danden ayrılma hal eki görevinde değildir artık. Ne ekidir arkadaşlar? Yapım ekidir. Ev sahibi gelen konukları işten davrandı. Nasıl davrandı? İşten davrandı. Bakın bu da zarf görevindedir değil mi? Yani yapım ekidir. Den eki tamlayan eki işlevini de üstlenerek isim tamlaması kurabilir. Dikkat edin. Yani den eki hem yapım eki hem de tamlayan eki yani ilgi eki görevinde de olabilir. Kitaplardan biri derken kitapların biri anlamında bir isim tamlaması kurmuş. Dikkat edin, kitaplardan biri. Değil mi? Kitapların biri. Yani burada arkadaşlar tamlayan eki, yani tamlayan ekinin diğer adı ne? İlgi eki görevindedir arkadaşlar. Ağaçların bazıları değil mi? Ağaçların bazıları mesela. Öğrencilerden birkaçı derken öğrencilerin birkaçı. Yani dandan yerine ın, in ekini koyabildiğiniz zaman ve bir isimle birleşip tamlama kurduğu zaman da ne oluyor arkadaşlar? Tamlayan eki ya da ilgi eki görevinde olabiliyor. Danden ekinin bu görevine de lütfen dikkat edin. Demiş ki hangisinde danden eki, bakın bir ÖSYM sorusu, ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır. Soğuktan dişlerimiz birbirine çarpıyor. Soğuktan dediğimiz zaman arkadaşlar neden anlamı katmış değil mi? Gürültüden uyuyamadım. Niçin? Gürültüden. Balkondan deniz görünüyor. Nereden? Balkondan. Burada yer anlamı katmış. Işıktan gözlerimiz kamaştı. Niçin? Işıktan. Dumandan hiçbiri göremiyorum. Niçin? Dumandan. İşte arkadaşlar neden anlamı katmış ve cümlede zarf görevindedir. Bunlar zarf, zarf, zarf ve zarf. Bakın hep bunları niçin sorusunu soruyorsunuz. Ve cevap alabiliyorsunuz. Farklı bir görevini sormuş. Niçin, niçin ve niçin. C'de ise arkadaşlar yer anlamı katmıştır. Farklı bir görevdedir. Yani nereden görünüyor? Balkondan görünüyor. Yer anlamı kattığı için de buradaki isim görevindedir arkadaşlar. Zarf görevinde değildir. Cevabımız C olacaktır. Güzel bir soruydu bu da. Peki diğer bir kutumuza bakarsak hal eklerini bitirelim. Hal eklerini bitirdikten sonra güzel bir ara verelim arkadaşlar. ODTÜ kutusu isim çekim eklerinden hal eklerini bitiriyoruz. İsmin hiçbir çekim eki almamış haline yalın durum denir. Irmağa giden yol, karbonun kurtulunca göz, şeftali bahçeleri, güneş, ay, kum vardı bu rüzgar. Kimi kaynaklar çoğul ve ilgi eklenen sözcüklerin de yalın durumda olduğunu kabul etmektedir. Çocuklar, arabamız, bizim arabamız dediğim zaman da arkadaşlar bunlar da yalın durumudur. Yani hal eklerini almasınlar, dikkat edin. Ve ÖSYM sorusuna bakalım. Hangisinde bir sözcük ilgi adından, zamirinden sonra yaklaşma durumuna Ekini almıştır. Peki ilgi adalı ilgi zamiri neydi arkadaşlar? Ki'ydi değil mi? İsmin yerine geçen ki'ydi. Şimdi şöyle bir bakarsak masadakilerden ki'den sonra larler var. Olmadı. Bugünkünü bu i, i belirtme hal eki olmaz. Benimkinin ya arkadaşlar bu da olmaz. I'nin ilgi eki. Seninkine değil mi arkadaşlar? Bakın seninkine her yönüyle seninkine benziyor. K2 ilgi zamiri. İlgi zamiri ismin yerine geçen zamirdi. Seninkine benziyor derken AE'de arkadaşlar nedir? Yaklaşma halidir. Cevabımız ne olacaktır? Denizli. Peki hangisi ilgi zamirinden sonra bulunma hali var deseydi cevabımız da Edirne olurdu. Çünkü daha de ki'den sonra kullanılmış. Bu da bulunma halikidir. Yani yaklaşmayla ekleri çok iyi tanımanız lazım. Eklerin görevini bildikten sonra hiçbir problem yaşamazsınız gençler. Hal eki görevinin sözcüklerine bakalım işte. Tren İzmit'e varınca İzmit'e demiş. Nedir arkadaşlar buradaki görevi? Baktığımızda yönelme hali değil mi arkadaşlar? Yönelme. Suçunu inkar ederse de hapse girmekten bakın belirtme hal eki, yönelme hal eki ve ayrılma hal eki. İskeleden, danden ayrılma hal eki, bağırmaya. Evet arkadaşlar AE yönelme hal eki. Konuları I, belirtme hal eki, D, bulunma hal eki, belirtme hal eki, D, bulunma hal eki. Yola çıkmış derken AE yönelme hal eki, danden ayrılma hal eki. Onun babası birincisi bir iyilik eki ama ikincisi arkadaşlar ikincisi nedir arkadaşlar? Belirtme hal ekidir. Onun babası dediğim zaman birincisi iyilik eki. İyilik ekinden sonra belirtme hal eki. Pencerenden, senin pencerenden, danden. Evet arkadaşlar ayrılma hal eki, bana derken AE yaklaşma hal eki, D, bulunma hal eki. Senin kalbin, herkesin kalbi. Kalbi bakın yine iyilik eki ve belirtme hal eki arkadaşlar. Kazanmayı I belirtme hal eki. Buralara AE yönelme hal eki, çoktan danden ise ayrılma hal ekidir arkadaşlar. Tek tek görevlerini sormuşlar. Buna da dikkat edin. Gençler hal ekleri bu kadar. İsim çekim eklerinden hal eklerini bitirdik. Diğer isim çekim eklerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.